YouTube Harika Fikirler Geri Dönüşüm ve Hobi kanalıma hepiniz hoşgeldiniz sevgili arkadaşlar. İki projeyle geldim bugün ve hiç vakit kaybetmeden birincisini anlatmaya başlıyorum. Boş bir yoğurt kovasını alıyorum arkadaşlar ve alt bölümünden iki parmak bırakarak gördüğünüz yerden maket bıçağımla kesiyorum. Keserken çok düzgün olmayacaktır muhtemelen. Fakat hiç problem değil. Çünkü sonrasında makasımızın yardımıyla o eşitsizlikleri gideriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz şekle getirdikten sonra, kenarlarını da eşit seviyeye getirdikten sonra, şimdi iki farklı çöp şiş göstereceğim arkadaşlar size. Biri ebat olarak daha büyük ve daha kalın olanı, diğeri de daha ince olanı. Tercih sizin ama ben bu projede daha gösterişli, daha kendini daha doğrusu gösterebilmesi açısından büyük olanı tercih ettim. Dediğim gibi siz bilirsiniz. Ve silikon yardımıyla arkadaşlar gördüğünüz şekilde yapıştırıyoruz. 1,5-2 parmak aralıklarla, boşluklarla komple yoğurt kasemizin kestiğimiz alt bölümüne silikon yardımıyla yapıştırıyorum arkadaşlar. Silikonunuz yoksa eğer normal bir yapıştırıcıyla da yapışıyor bunlar. Hiç problem değil ama silikon tabii daha güçlü, daha sağlam olmasını sağlıyor. Onu da söyleyeyim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı aynı zamanda sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, komple kapladıktan sonra, yapıştırdıktan sonra ahşap çubuklarımızı gördüğünüz gibi yine 3 parmak eninde kestiğim kağıdı çöp şiş yardımıyla yine ya da bir şiş, normal şiş de kullanabilirsiniz. Bir kalem de olabilir bu. Kenarlarına yapıştırıcı sürerek gördüğünüz şekilde sarıyorum. Ve sardıktan sonra sardığım çubuğu çıkartıyorum arkadaşlar. Ve bayağı bir yaptıktan sonra bu şekilde şeritlerden, sonrasında gördüğünüz gibi ahşap çubuğumuzun alt kısmından başlayarak alt kısmına gelecek şekilde, iç kısmına daha doğrusu alt ve iç kısmına gelecek şekilde bir içeriden bir dışarıda kalacak şekilde arkadaşlar geçirerek sarıyoruz. Ben sepet yapımını normalde çok sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Hem çok uğraştırıcı hem de bazen sıkabiliyor insanı gerçekten de, ama bu proje hiç mi hiç öyle değil. Nedeni birazdan daha iyi anlayacaksınız. Hemen üst kısmına yapmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arada yine 1,5-2 parmağa yakın boşluk bırakıyorum. Ve aynı şekli uygulayarak yine bir içeriden bir dışarıdan, ama tabii altta eğer içeriden geçirdiyseniz üst bölümünde dışarıdan geçiriyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi bir içeriden bir dışarıdan olacak şekilde ve 3-4 çubukta bir yine silikonla yapıştırarak daha sağlam olması için, kaymaması için arkadaşlar sarıyoruz. Sarma işlemi dediğim gibi kolay. Bu inanın sizi sıkmayacaktır. Çünkü yapımı gerçekten kolay. Yani diğer sepetler gibi çok teferruatlı sepet yapımları var, yapılışları var, görmüşsünüzdür. Bu onlardan değil arkadaşlar. Ve çok modern bir sepet oldu. Çok kullanışlı, birçok yerde kullanabileceğiniz şık bir sepet oldu. Bu arada hemen belirteyim. Aynısı Trendyol'da şu anda satışta. Ve 300'ün üzerinde bir fiyatı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bitirdikten sonra üst bölümlerinden bir parmak boşluk bırakarak kesiyorum komple. Ve kestikten sonra hazırlamış olduğum kağıtları bu sefer komple dışarıdan sararak yapıştırıyorum. Bir içeriden bir dışarıdan değil de hepsi dışarıda olacak şekilde ara ara silikon sıkarak arkadaşlar komple yapıştırıyorum. Ve bunu yukarıya 3 sıra halinde yapıyorum. Gerçekten çok kullanışlı, çok modern ve şık bir sepet oldu. Bunun bir tık küçüğünü yaparak mumluk olarak kullanabilirsiniz. Biraz daha büyüğünü yapıp gazetelik olarak, dergilik olarak kullanabilirsiniz. Ben birazdan farklı bir versiyonunu da göstereceğim size. Üst kısmı bittikten sonra arkadaşlar gördüğünüz şekilde bu kez aynı işlemi alt bölüm için uyguluyorum. Yine hazırlamış olduğum kağıtları komple dışarıdan sararak alt bölüme de 4 sıra yaptım arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. O şekilde yapıştırıyorum. Burada bu renkte bu şekilde bir kağıdınız yoksa normal bir gazete kağıdı ya da bir dergi sayfası, bunları da kullanarak da yapabilirsiniz. Sonra istediğiniz renge boyayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu yapımla bu şekilde elde ettiğimiz kağıtlarla, yani jüt ip olmadan, elimizde hasır ip olmadan size çok farklı, çok basit, kolay ama gerçekten çok şık sepet teknikleri göstereceğim ilerleyen videolarda.
O yüzden eğer bu tür böyle sepetlere ilgi duyuyorsanız, seviyorsanız ve çok para vermek istemiyorsanız mutlaka takip edin. Önümüzdeki günlerde çok farklı, daha önce görmediğiniz ve gerçekten yapılışı çok kolay ve hiç hasır ip kullanmadan harika sepetler yapacağız. Bunun da bilgisini vereyim şimdiden. Son sırasını da arkadaşlar bitirdikten sonra sepetimiz kullanıma hazır. İsterseniz dediğim gibi bu şekliyle, isterseniz de yine istediğiniz renge boyayarak kullanabilirsiniz. Yanlarda gördüğünüz objeler de arkadaşlar halihazırda çekilişe devam etmekte olan ve hediye olarak vereceğimiz projeler, hediyeler. Açıklama bölümüne linkini bırakacağım arkadaşlar. Çekilişe oradan da katılabilirsiniz. Ve sırada ikinci projemiz var. 10 liraya yaptığımız şöminenin siperliğini yapacağız arkadaşlar. Bunun için ben elimde olan bir strafordan yardım aldım arkadaşlar. Köpük. Bu düz de satılıyor. İstiyorsanız böyle şekilli olarak da alabilirsiniz. Bu tür modelleri de var. Ben bunu tercih ettim. Eğer elinizde düz bir köpük varsa üzerine istediğiniz şekil ve deseni çizerek ve gördüğünüz gibi bu ara kısımlarını maket bıçağı yardımıyla çıkartarak istediğiniz modeli, deseni, şekli verebiliyorsunuz. Bu straforlarla çalışmak arkadaşlar aslında çok kolay. Sadece maket bıçağınızın keskin olmasında fayda var. İstediğiniz şekilde çıkartabilmeniz için ve çalışmanızı kolaylaştırması açısından. Onun haricinde gerçekten yapılışı da çok zevkli, çalışması da çok zevkli straforla. Gördüğünüz gibi bu desen zaten üzerinde hazır olduğu için ben ekstra bir desen çizmedim arkadaşlar. Var olan desenin gördüğünüz gibi ara bölümlerini maket bıçağı yardımımla keserek, çıkartıyorum arkadaşlar gördüğünüz şekilde. Komple arkadaşlar iç kısmını gördüğünüz şekilde çıkardıktan sonra da siyah akrilik, su bazlı akrilik boyayla komple sünger yardımıyla boyadım. Fırçayla da boyayabilirsiniz. Projelerimde özellikle zor olmayan ama şık gösterişli projeler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Ve arkadaşlar yeni projelerimiz, yepyeni projelerimiz devam edecek. Şu an devam etmekte olan çekilişe lütfen katılmayı unutmayın. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.